Bu projesi için destek bekliyor diyelim. Sözü yeniden Kayseri'den size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Engin Gökdemir'e ve tebrik ediyoruz Ali Yiğit'e. Ve devam ediyoruz. Gaziosmanpaşa Belediyesi Akademisi Sanat Akademisi iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim yılında dev bir organizasyonla bu yılı kapatıyor. Sanat Akademisi öğrencileri Gaziosmanpaşa Millet Bahçesi'nde düzenlenen etkinlikte yeteneklerini sergiliyorlar. A Haber muhabiri İslim Çobanoğlu da o noktada bizleri bekliyor. Hemen dönüyoruz. Sözü İslim'e bırakıyoruz bu güzel görüntülerle birlikte.
Aslında çok uzun süredir böyle etkinlikleri özlemiştik. Pandemi dolayısıyla etkinlikler çok uzun süre yapılamamıştı. Bizler bugün Gaziosmanpaşa Belediyesi Sanat Akademisi öğrencilerinin düzenlediği sanat şenliğindeyiz ve yanımda Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta var. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Siz de Millet Bahçemize hoş geldiniz.
Evet, Gaziosmanpaşa Millet Bahçesi'ndeyiz ve çok renkli bir ortam var. Başkanım, bize biraz anlatır mısınız?
Bugün çok uzun zamandan beridir çocuklarımızın sanatla buluştuğu, sanatla ilgilendiği, sanatı öğrendiği yeteneklerini burada halkımızla paylaşacağız. İcraatlarını göreceğiz. Onlar için hazırladığımız bu güzel mekanlarda onların marifetlerini bir bir izleyeceğiz. Tabii e, sanatın yaşı, sanatın ırkı cinsi olmaz. Bu anlayışla öncelikle lise dönemlerinde başlattığımız sanatla ilgili çocuklarımızın çalışmalarını ortaokul dönemine, sonra ilkokul çağlarına, şimdi ise iki yaşa kadar indirgedik. Çünkü çocuklarımızın esas yetenekleri çocukken başlıyor. İki yaşından itibaren her bir çocuğumuzu istediği sanat dalında burada yetiştirmeye başlıyoruz. Ve özellikle de ta doğuştan almış olduğu yeteneği kendi hocalarımızla beraber, profesyonel hocamızla beraber onu belli bir noktada geliştirmek suretiyle bugün bu emeklerin sonunu, sonucunu, onların sanatlarının icraatlarını sahnede görmeyi bekliyoruz biz de büyük bir heyecanla. Tabii ki burada birçok dalda kültürle ilgili, sanatla ilgili, sporla ilgili yetiştirdiğimiz çocuklarımızın yanında sanatla birçok dalda bu eğitimler verildi. Bu eğitim alan çocuklarımızın kuşkusuz heyecanları, ailelerin heyecanları, bugün burada onların icraatları bizleri de oldukça mutlu edecektir. Biz onlarla birlikte bu güzel günü yaşamaya, onların özellikle pandemi süresince Uzaktan eğitimleri bile aksatmadan ısrarla ısrarla sanat eğitimi almak isteyen öğrencilerimizin zaman zaman kaçak eğitimler bile vererek bu sanatla ilgili buluşmalarını, sanatla ilgili yeteneklerini ortaya çıkarmaya gayret ettik. Tabii Gaziosmanpaşa'da e, sanatın çok fazla adı zikredilmiyordu. Ama şimdi çocuklarımızın yeteneklerini görünce onların kendi öğrendikleri sanatlarıyla hem bizleri e, böyle motive etme, heyecanlandırma hem de profesyonel sanatçı yetiştirme anlamında da büyük gayretleri olduğunu gördük. Bu itibarla Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden birisi olan İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte işbirliği protokolü yaparak yetenekli çocuklarımızın daha ileriye taşınması, daha profesyonel sanatla ilgilenmesi anlamında bir çalışma başlattık. Akabinde aynı çalışmayı Medeniyet Üniversitemizle birlikte yürürlüğe koyduk. Onlar da protokolü imzaladık. Amacımız şuydu: yeteneklerini keşfedemediğimiz, sanatla ilgisi alakası olduğunu tahmin edemediğimiz çocuklarımıza sahip çıkmak, onların yeteneklerini ortaya çıkarmak ve üniversitelerimizle işbirliği yaparak onları daha ileri düzeyde bir sanat sorumlusu, sanat sevgilisi olarak yetiştirmek. Sağ olsun üniversitelerimiz, her iki üniversitemizde gerek rektörleri, gerekse dekanları, gerekse hocaları bu konuda bizim çalışmalarımıza vermiş oldukları destekle öyle zannediyorum ki Gaziosmanpaşa'da hiç sanatın ya da sanatçının adı zikredilmez iken önümüzdeki günlerde, aylarda Gaziosmanpaşa'da profesyonel sanatçılar çıkmış olacak. Bizim de en büyük heyecanımız, en büyük gururumuz inşallah bu olacak.
Evet, e, Başkan e, Hasan Tahsin Usta'ya, Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta'ya çok teşekkür ediyoruz ve bu renkli görüntülerle bu şenliğin tadını çıkaracağız bizler de diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Teşekkür ediyoruz İslim Çobanoğlu.